Selamünaleyküm. Aracımız Hyundai i20. Aracımız kilometresi 252 binde. Araç genel bir bakıma geldi. Yaptığımız işlem yine ilk önce motor içerisine emisyondan verdiğimiz hidrojen gazıyla birlikte piston tepeleri, sibop, sibop yuvası, EGR, EGR valfi, enjektör uçları, egzoz manifoldu, turbonun kanatçıkları, karbon monoksit ve çiğ gazla temas eden yüzeyleri temizleyerek ilk önce motorumuzun iç kısmı, yani kapak açılmadan, fazla masraf etmeden yapabileceğimiz temizliktir. Sobanın ızgarasını temizleyeceğiz Allah'ın izniyle. Ve bu işlemden sonra da inşallah partikül temizliğini ikinci işlem olarak da yapacağız. Arabamızı motor, partikül, katalizör ve egzozunu temizlemiş olacağız. Aracımız daha performanslı, çekişi yerine gelecek. Zaten Haluk abimizin şikayeti çekiş düşüklüğü. Allah kazası belası kullanmayı nasip eylesin. Kuzenler Motor İçi Kurum Karbon Temizleme, Samsun.